Revize ederek servis ettikleri şu sapkın inançların tümünün birleştiği diğer bir ortak nokta örneklerinde değerli dostlar. Bitmiyor bu ortak noktalar. Çünkü sürekli revize ediyorlar. Biz de sürekli cevap vermek zorunda kalıyoruz. Cevaplarımız da hep Kur'an'dan. Bunlar Kur'an'a saldırıyorlar işte. Kur'an'ı falan yerden almışlar, filan yerden almışlar. Kur'an'da bir tarih var mı? Kur'an'ın, daha doğrusu semavi inançların dünyada ilk defa zikredildiği tarih var mı? Bilmiyorsunuz. yüz yirmi dört bin peygamber gelmiş. Her bir peygamberin bin yıl, bazıları bin yıldan az, bazıları bin yıldan fazla yaşamış. Son peygamberimiz altmış üç sene yaşamış sallallahu aleyhi ve sellem. Onu biliyoruz, o yakın olduğu için. Diğerleri biner yıl yaşamış. yüz yirmi dört çarpı bin çarpın bakayım sizin altı bin yıllık saçma sapan inanç tarihine denk geliyorum. Hani şu Sümerlerinize denk geliyorum. on iki bin yıl demişler. yüz yirmi dört bin peygamber geldi. Say bakalım biner biner, göreyim sizi. Evet, kim kimden almış acaba inançları? Kim açmış Tevrat'ı? Zecharia Sitchin Efendi açmış. Böyle yapalım ama bu buna denk geliyor. Ben ne yapayım bunu? Hop hop Anunnakiler diyeyim. Ha, şuna denk geliyor iblis. Ne yapayım ben onu? Enki yapayım. Wow, anasını baphomet var burada. Ne yapacağız? Marduk yapayım onu. Hepsini böyle hop değiştirmiş. Kaldı ki orada Kenger Türklerinin krallığı yazıyor. Her kralı da alıyor oradan. Oo, tanrılar. Başta araştırmacı yazar var bir tane böyle. Kendisi eski bir çalgıcı, sazcı, sözcü. Ya, fikirlerini